Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ensar. Bugün sizlerle birlikte, evet, önceki videomdaki gibi yine tahtadan bir şeyler yapan bir adam bakacağız. Bu sefer bu abimiz tahtadan shuriken yapıyor. Yani ninja yıldızı ya da her ne dersiniz artık. Neyse, hadi videomuza geçelim, fazla uzatmak istemiyorum. Evet. Kanalın ismini yayınladı. Bakalım. Aklıma bir şey geldi. Birazcık sesini kısayım. Evet. Tahtalar yine klasik tahtalarını çıkarttı. Ve evet. Gösteriyor. Tekini kesti. Niye acaba? Neyse. Sırayla koydu. Yapıştır döktü mü? Döktü herhalde. Yani döktü. Düzeltiyor. Ve tak sertleşti. Ve üstüne bir de çizmiş. Bayağı. Şimdi keseceğim diyor. Kesiyor. Oha lan, o kadar mı sert? Diğer yaptığı şeyleri de gösteriyor. Hepsini teker teker bakacağız. Bakmayacağız aslında. Hepsine teker teker bakma uzun sürer. Evet. Kenarlarını şey yapıyor, pürüzsüz gitmesi için. Tabi tahtadan yapacağına göre ne kadar sağlam olur onu bilemem ama. Evet. Ortasını deldi, bir de döndürdü. <laughs> Aa bak şimdi ortasını deliyor. Bak, güzelce düzlemesi lazım bir aletle. Bak aletini de getirdi. Evet. Düzelecek, güzel düzeltti. Şimdi zımparalayacak herhalde. Aynen bakın zımparalıyor. Santa make it the best. İnsan uykulu uykulu da yapması zor oluyor ya. Evet. Aldım. Şimdi yapıştırıcı döküyor. Ulan var ya, kesin eline falan yapıştırır. İnsanlar yaparken çoğunlukla böyle oluyor çünkü. Aha. <laughs> Yapıştırdı lan. Yani şimdi iki tane oldu. Ne yapacak şimdi, boyayacak mı? Allah Allah, boyayacak. Hemen gidelim diyor. Boyayalım. Sıkıyor sıkıyor boyuyor.
Oo, kaskar oldu. Güzel. Bunu bir şey yaptığına göre dayanıklı olur herhalde. Yani daha ne olmasını bekleyebiliriz? O güneş ışığı sıkıyor. Ama güneş ışığı ne lan? Alüminyum boya. <laughs> Bu ne oğlum, çok şey güzel lan, alüminyuma benzedi. Demire benzedi. Evet. Aha, sanki kenarlarını demirle sivriltmiş gibi durmuş. Hadi şimdi at. Bitti. Ben hemen videonun sonuna getireceğim. Evet. Hazır ben burada durdurmuşken videoyu size de malzemeleri göstereyim. Yapmak isterseniz bunlar lazım falan filan. Adam kullandığı gibi aletler kullanmaya da bilirsiniz. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.